Herkese merhaba, ben AslosYT. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni güncelleme geldi. Minecraft güncellemesi gibi bir şey. Ve bakın elmasıma, altınıma yüz elmas gelmiş. yüz yirmi beş. Benimkisi sıfırdı. Bir elmas falan vardı. Ve buradan gelmiş. Bir dakika durun, buradan değil, yanlış yere girdim. Heh. Burası yenilenmiş. Bir tane short atacağım arkadaşlar. Arkadaşların yorumlara bunun bağlantısını koyacağım. Lütfen herkes yapabilir mi bundan? <gasps> Çok güzel şeyler var. Bu ne? Yapabilir miyiz lütfen? Güncellenmiş de burası. Şimdi yeni pet botlar geldi. Bunlar, ee, bakalım şimdi ilk öncelikle bir dünyayı incelemek istiyorum. Oh my god. Bu Minecraft güncellemesi çok bekleniyordu bu arada. Yeni ev falan mı gelmiş? Bir dakika. Bu ne? Aa, oynayayım. <gasps> Aa, bunlarla mı oynanıyor? Ne güzel. Ne var bunun içinde? Hmm, aslında çok da önemli bir şey değilmiş. Oh my god. Bir şey değil mi? En sevdiğim güncellemelerden biri olabilir. Eğer bu güncellemeyi çok seversem. Ama bu niye gitmiyor? Neyse, sorun değil. Aa, tavşan. Tavşan uyuyakalmış. Aa, çok güzel olmuş bir şey değil mi? Bu ne? Bu arada günlük ödülümüzü alalım. Tabii ki de. Almayı unutmayalım da. Aa, on bin geldi. İnanmıyorum. Görevlerimizi de alalım. Tamam, bence bu kadar. Böyle. Şimdi etrafı inceledik. Şimdi bu sipariş yani e, sepet mağaza yerine gidiyorum ve bakalım neler gelmiş. Bunu bir çevirelim. Bakalım ne çıkıyor. Buradan da yüz elmas çıkarsa var ya. Bu ne? Hayır hayır. Neyse. Bu ne? Ee, bunlar falan var. Aa, yüz elmas çıkıyormuş. Ev var burada. Niye bütün evler gerçek parayla ya? Neyse, bunlar güzel. Bunları sevmedim aslında. Ama bilmiyorum. Aa. Aa bakın. Ee, çok güzel. E, çok tatlı. Burada benim en sevdiğim şey şuydu ama burada yok. Şu platin tek boynuzlu robot var ya. Hocam ben tavukları çok seviyorum ama bu Voxel çok tavuk sevemedim. Ne bileyim ben. Bomba da güzelmiş. Bu elmasla. Hmm. iki yüz elli elmasım olursa eğer yaparsanız lütfen yapın. <gasps> Şaka yapıyorsun. Bunu çok istiyorum bu paketi.
Çok güzel her şey. Arkadaşlar lütfen yorumlara koyduğum veya shorts'ta attığım linki yapın bir şekilde bana lütfen. Çok güzel, çok. Aa, bu ne? Rahatsızlık için özür dileriz mi? Ne özrü? Oha. P K X D coşmuş. Gerçekten teşekkür ederim. Rahatsızlık için özür dileriz diyor bir de. Aa, oyun evi. Ama oyun evi ya. Sevmedim. Bu var. Yok. Kutusu evi falan var. Böyle şeyler gelmiş. Ben bunlardan hiçbirini almayacağım galiba. Alacağım bir şey yok. Yani ama şunu açalım gelelim. Olur mu? Açıp geliyorum. Evet, açıyoruz. Aa, üst çıktı. Bu kimin üstü? Aa, şey televizyon. Hmm. Evet. Neyse, bakıyoruz. Başka bir şey yok değil mi? Evet evet başka bir şey yok. Ne yapacağız? Bakalım. Etrafa. Aslında bir şey almak çok istiyorum. Alsak mı? Aslında etraf çok güzel olmuş. Anlaşma yapmışlar bence Minecraft'la. Herkes. Şurada game over yazıyor. Oyun bitti. Aa, bu ne? Bu ne? Hmm. Monster Lab. Böyle, aa, pet pod açacaktık. Bir dakika. Bir dakika. O bunun mu? Yo. Farklı bir pet pod bu. Açalım mı? Ne bu? Ne pet pod'u bu ya? Açıp gelelim bence. Reklam izleyip gelim. Tam tutturmuşum. yüz elli elmasım kalıyor ve açılmıyor. Evet. Güzel bir şey çıkar mı ya acaba? Ay, çok tatlı duruyor. Aa, bu ne? İnanmıyorum. İnanmıyorum. Bunlar böyle miymiş? Arkadaşlar lütfen yapar mısınız? Acaba? Nadirmiş bu arada. Bakalım mı? Çok sevdim. Çok güzel. Dediğim gibi arkadaşlar ayrıca size de hediye veriliyor bu arada. Bunları yaparsanız. Lütfen yapın. Çok istiyorum. Hele ee, bunları falan. Mesela seksen bin gelince böyle bir bayağı bir işler oluyor. seksen bin gelince bir milyonun falan oluyor yani.
Öyle lütfen yaparsanız sevinirim. Siz bu güncellemeyi nasıl buldunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Siz bu Petbot'tan geldi mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın. Parti yapıyorum. Partilerime gelebilirsiniz.